Selam arkadaşlar, bugün sizlere günlük komboyu göstereceğim. Hemen şöyle It's Time birinci günlük kombomuz, ikinci günlük kombomuz hemen size göstereyim. Şu ikinci kombomuz günlük. Üçüncüsü ise hemen bir dakika bulayım şunu, neredeydi o? Burada veya öbür sayfada olması lazım da arkadaşlar. Hatta hemen e, aşağıdan şeye gelirseniz çok mutlu olurum, sevinirim. Bizim Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Açıklama kısmında bulunuyor. Şu nerede? Heh, burada. Oha. Gördüğünüz gibi günlük beş milyon T L ödül aldım arkadaşlar. Aşağıdan hemen kanalıma abone olup like atabilirsiniz ve Telegram kanalıma gelebilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu akşam saat onda tekrar şifreyi atacağım. Ee, Telegram'a gelirseniz orada paylaşıyoruz bu tür videoları. Hadi görüşürüz.